Evet arkadaşlar, hepinize kanalımdan ve mutfağımdan merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün palamut tarifi vereceğim size. Şöyle bir yassı tencerede palamut tarifi vereceğim. Emin olun tadına doyamayacaksınız ve çok hafif bir tarif olacak. Gördüğünüz üzere hemen malzememize geçiyorum. 2 adet palamut doğradım. Güzelce yıkadım, suyunu süzdürdüm. Süzgecimde beni bekliyor. Şöyle bir yassı tencere ihtiyacımız olacak. Ve soğan, patates ince ince dilimledim. Soğanlarımı çok ince yapmadım. Sadece ortadan ikiye bölüp güzelce dilimledim arkadaşlar. Limonlarım var. İnce dilim şeklinde. 2 diş sarımsağa ihtiyacım var. Bu arzuya göre katmayabilirsiniz. Birazcık da biber. Ve olmazsa olmazım benim balıkta defne yaprağı arkadaşlar. Şimdi hemen malzemelerimi dizmeye başlıyorum. Soğanlarımı en dibe şöyle gelişigüzel yerleştiriyorum arkadaşlar. En dibini soğanların alması lazım. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü soğanlar hafif kısık ateşte balığımızın yanmadan sulandırarak pişmesini sağlayacak. Dilerseniz domates de koyabilirsiniz ama ben pek fazla balıkta domatesi sevmediğim için katmayacağım arkadaşlar. Onun yerine biber tercih ettim ve patates tercih ettim. Evet. Gördüğünüz gibi tam tabanımızı kaplayacak şekilde 2 adet soğan kullandım bu arada. Onu da belirteyim. Yine malzeme listemizde hepsini göreceksiniz. Buzluktan çıkarmıştım. Ben bazen böyle sarımsaklarımı saklayabilmek için soyuyorum. Hazır olsun elimin altında diye. Buzluğa atıyorum. Hazır bir şekilde elimde oluyor. Şöyle birkaç parçaya böldüm. Onları da şöyle gelişigüzel attım. Ve altına sıra geldi patateslerimizi dizmeye. Şöyle onları da gayet ince bir şekilde doğradım. Çünkü pişmesi kolay olsun diye arkadaşlar. Evet, patateslerimizi de yerleştirdikten sonra sıra geldi balığımıza. Balığımızı ilk önce şöyle geniş bir tencere, pardon, geniş bir kaba alıyorum. Şöyle birazcık pul biber, birazcık tuz atıyoruz. Ve kekik. Bu da arzunuza kalmış. Birazcık balığın kokusunu alıyor. Güzel bir lezzet katıyor arkadaşlar. Tavuğa yakıştığı gibi emin olun palamut balığına da çok güzel yakışıyor. Bu arada ben patateslerin üzerine de birazcık şöyle tuz gezdirmek istiyorum. Evet. Şimdi balığıma çok az bir şey yağ dolandırıyorum.
Ve balığımızı güzel bir şekilde şöyle karıştırabiliriz arkadaşlar. Balığımıza çok fazla zarar vermeden şöyle karıştırdık. Evet. Şimdi bu balıklarımızı güzelce tenceremize dizeceğiz. Şöyle alayım. Bunları da istediğiniz şekilde dizebilirsiniz arkadaşlar. Palamut balığını biraz ağır bulanlar için çok alternatif ve güzel bir tarif. Emin olun, denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Çünkü yağda kızartıldığı zaman kendisi de yağlı bir balık olduğu için biraz ağır gelebiliyor. Hani iki dilimden sonra yemiyorsunuz ama fakat bu şekilde yaptığınız zaman emin olun iki dilimden fazla yiyeceğinizin garantisini verebilirim arkadaşlar. Şu anda da tam zamanıdır palamutun. Mutlaka deneyin, yapın derim bu tarifi. Dediğim gibi baharat konusu tamamen zevkinize, arzunuza kalmış. İsterseniz hiç katmayabilirsiniz. Evet. Bütün balıklarımı 2 adet palamut balığından çıkan dilimlerimi bütün tencereme gezdirdim. Ve şimdi son olarak aralara da biberlerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi son olarak ince ince kıydığım şöyle biraz fazla ince yapmışım. Evet. Limon dilimlerini de koyuyorum. Balığımızın kokusunu alması için. Ve olmazsa olmazımız neydi? Defne yaprağı. Onu da bir tane yeterli olacaktır. Şöyle birkaç parçalara ayırarak şöyle aralara gelişigüzel serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bunun kapağını örteceğiz ve kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Sonucu göreceğiz beraber. Arkadaşlar bakın, balıklarımız pişmeye başladı. Hafiften cızırtısı geliyor. Şimdi bu aşamada birazcık altını kısalım ki balıklarımız bir anda suyunu çekip yanmasın. Hafif altını kısalım, kısık ayarda pişmeye bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız artık pişti, suyunu çekti. Harika bir koku var, inanılmaz derecede bir koku var. Şimdi sunum tabağımıza balıklarımızı alacağım. Şöyle bir salata koydum kenarına. Bilirsiniz ki salatayla, özellikle de marul salatasıyla çok güzel gidiyor balık. Şöyle kenardan güzel bir şekilde ilk önce garnitürlerinden koyayım. Şöyle balığın kendisini alacağım. Birazcık kaydı. Evet. Garnitürüyle beraber ikinci balığımızı da koyduk. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Soğanlarımız karamelize olmuş, harika olmuş. Bunun lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Tam kıvamında pişti. Kısık ayarda. Çok güzel pişti. Hemen çatalla bir göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza aldığımız balıkları şöyle bir test edeceğim, size göstereceğim ne kadar güzel piştiklerini. Bakın. Harika, yumuşacık. Tel tel ayrılıyor. Kılçığından da çok kolay ayrılıyor. Şöyle kıvamını gösterdim ve lezzeti inanılmaz. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bakın dağılıyor. Çok güzel pişti. Yanında salatayla harika. Bu tarifi mutlaka deneyin. Kanalıma ve mutfağıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni ve çok çok güzel, çok güzel tariflerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.